Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bu sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsün'de en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Erçel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Erçel ve Bırak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Bu dizi bildiğiniz gibi Hande Erçel ve Burak Deniz ve şimdi tekrar bir örnek gelip yeni çalışmalarına Biz de sizler için.